Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Miraç. Bisiklet videosu çekeceğim. Bir dakika. Ben bisiklet videosu çekeceğim arkadaşlar. YouTuber olmaya çalışacağım. Aile, yani biz sizle bir aileyiz. <laughs> Büyük YouTuber'lar gibi konuştum. Arkadaşlar kaç ay oldu? Yazdan beri sürmedim bisiklet, şimdi tekrar süreceğim. Paslanmış. Paslanmış dedim yani hep tozlanmış. Ellerim falan hep toz olduydu. Kendimi tanıtayım. Ben çobanım. YouTuber olmak istiyorum. Boksörüm. Boksum var. Ondan sonra ne diyeyim? Öyle işte arkadaşlar. Zaten ilerleyen zamanlarda sizle tanışacağız. Hava çok kararmadan videomuza geçelim arkadaşlar. Bu kısa video olur muhtemelen. Çünkü çok uzun video çekemeyeceğim. O zaman videoya başlayalım. Şöyle. Ekran niye bu kadar kötü ya? Heh. Hadi yakalım ya Allah ya bismillah. Arkadaşlar şimdi size bisikletimi göstereyim. Arkadaşlar bisikletim iyi, tamam, orada şu markanın ama siz görmüyorsunuz herhalde, anlarsınız. Şöyle arkadaşlar, ön fren kopuk, arka fren çok sağlam değil. Ondan sonra şöyle jantları hafif boyamaya çalıştım. Şuradan onda frenlerin yapmıştı. Bu kadar arkadaşlar. Şöyle abimin de şurada bir kaynak var. Abimin de arkadaşlar ben aldım. Şu kaç vites lan bu? 7 burada vitesi var. Bir dakika, bu niye kötü gösteriyor ya? Heh. Burada da kaç vites? Bu 3 vites miydi? Neydi arkadaşlar? 1, 2, 3 vites olması lazım. Böyle arkadaşlar. Şu geçen sene takmıştım yazın. Böyle süs olsun diye. Benim burada hep düğün şeyleri vardı. Başlayalım o zaman. Ayaklık çekilmiş. Arkadaşlar ayakkabılar giyindi. Fren böyle. Hadi bakalım, Allah sonumuzu hayır etsin. Güneş battı. Aa, bir sabahsız gecede hasret doldu gönlüme. Sevmem seninle. Arkadaşlar nasıl tarlalar?
Burada ne mal yayılır be. Şurada bizim ocak. Aa kuşlara bak. Burada bizim ocak. Arkadaşlar şurada bir ahır yapılıyor. Öyle. Burası bisiklet. Kendimi çok gösteremeyeceğim. Arkadaşlar uzun zaman oldu. Bisiklet sürmeyelim, biraz kendimizi açalım. Şöyle. Yine aynen. Ben ayakta elimi falan bırakıyordum. Ama uzun zaman olduğu için şimdi zar zor bırakıyorum. İlerleyen zamanlarda kamera alacağız. Şuraya salatalık ekiyorlar arkadaşlar. Bu arada gün batımı çok güzel. Şöyle sağlam çekebilir miyim? Dur bakayım. Gözükmüyor. Az önce de başlasaydım video çok güzel oluyordu arkadaşlar. Neyse. Devam ediyoruz. Arkadaşlar ben önce de çobandım. Konuşayım. Bizim koyunlarımız ve keçilerimiz var. Tekelerimiz. Biz burada yaylıyorduk. Saat 5 yok. 3'te 4'te kalkıyorduk. Biz buraya mal getiriyorduk. Bizim köpeklerimiz de vardı koca koca. Elim bırakayım arkadaşlar. Elimi bırakınca dengede duramıyorum. Sabah erken kalkıyorduk. Tabi o zamanlar okul yoktu. Okul olduğu zamanlar biz buraya yeni taşınmıştık. Mallarımız olduğu için biz buraya geldik. Adana'ya. Adana'da oturuyorduk. Böyle. Aa köpekçik. Gel. Ana biz bunu sabah gördüydük. Lan. Ne yapıyorsun burada? Arkadaşlar. Ama ayağı biraz şey olmuş ya. Gel hadi gidelim. Gel hadi. Arkadaşlar buraya işte komple salatalık. Gel bakalım köpekçik. Şurada bizim dere. Arkadan motor geliyor. Kenara çıkalım. Bu arada arkadaşlar bayağı gideceğiz. Dayı ben bunları çekerim. Getir baba. Arkadaşlar bizim de bir CG hayalimiz vardır. Benim kameramın Allah. Arkadaşlar kameram çok kötü. Oy orbiyon. Lan kenara geç. Salak. Kameram niye benim bu kadar kötü? Of şu an çok güzel oldu, tamam. Böyle durursa bir dakika ben şuradan kalkamıyorum. Ayakta ben tek el bırakayım mı?
Onu arkadaşlar kamera alınca yaktık bağlı mı? Nasıl arkadaşlar işte zaman hemen hızlanıyor. Dersen gel onları. Bu arada bunu niye böyle doladım? Şöyle doladım. Köpek gel. Niye doladım? Fren tutmuyor. Bak tuttu. Arkadaşlar bu arada bizim grup var. Onlarla da video gelecek. Aa şurada koyunlar var. Koyunu göstereyim size. Bizim de var. Hayır köpek gelmiyor. Arkadaşlar görmüyorsunuz ama. Şurada bakın. Şurada. Hay kamera alımı ya. Bakın bayağı var. Onların köpeği var. Bak ağır şurada. Hayvanlar orada yayıyor. Bizim de burada böyle, bunun bizimkinden fazla ya. Şöyle biraz yüzümü göstereyim. Evet, iyi. Şöyle bir resim çekin. <laughs> Evet arkadaşlar böyle bizim. Bizim her yer arkadaşlar yeşilliktir. Bakmayın buranın böyle olduğuna. Evet arkadaşlar bu da yüzüm. Ben, keyfim ve kahkahası. Gerisi bizi... <laughs> Arkadaşlar bizim 130 tane mi 160 tane mi malımız vardı. Abartmıyorum. Koyun vardı. 6 tane teke vardı. 20'ler 30'lara yakın da keçi vardı. Köyün en çok malı olan bizdik yani herhalde. Bir kişi vardı herhalde. O bizden çok mu neydi? Tam hatırlamıyorum da boş verin. Ben size anılarımı sonra <laughs> anlatayım. Bizim çok anılarımız var arkadaşlar. Neyse işte. Öyle. Araba jantı. Araba dereye uçmuş. <laughs> Öyle işte arkadaşlar. Şimdi elimi bırakacağım inşallah düşmem, tamam. Daha böyle telefon çok. Şurada biz çalışıyorduk arkadaşlar. Çalışacaktık, çalışmadı. Arabanın sesini duyan varsa. Bu arada arkadaşlar PUBG oynuyor musunuz? Aha. Oraya çevirme atmışlar. Burada mı kaldı acaba? Arkadaşlar PUBG oynuyorsanız ID'lerinizi bırakın. PUBG videoları da gelir. Şöyle sürelim bakalım. Şurada otururuz. Dinleniriz. Şöyle bizim de işte bura. Şöyle arkadaşlar. 01 Adana.
Arkamdan biri geliyor. Ben suya gideceğim ama. Frenlemem çok iyi. Dayı madem sinyal versene ya. Ay. Şurada dinlenek arkadaşlar. Yoruldum. Ay. Oy. O zaman da biraz oturak şuraya. Bu da benim teker. Bir dakika şu markaya bakayım. Şöyle. Koltuk kılıf bu arada. Koltuk şöyle. Kılıf. Daha fazla gösteremiyorum. Böyle işte arkadaşlar. Pardon. Böyle işte arkadaşlar. Bir de ben. Arkadaşlar benim en sevdiğim spor dalından biri boks. Öteki de bisiklet sürme. Niye derseniz arkadaşlar, bisiklet sürünce yani insan niyeyse ben ferahlıyorum ama yoruluyorum da yani. Yani zayıflamak için birebir ben mesela yazın çok zayıflamıştım bisiklet sayesinde. Bizim orada bizim köyde sondaj var. Sondaj yani küçük su yere ama yüzebiliyoruz yani, oradan su çekiyorlar. Temiz su. Yer altından gelen su. Biz oraya yürüyerek giderdik. Orada bayağı var ama oraya da bir gün giderim arkadaşlarla. Öyle işte arkadaşlar. Öyle öyle zayıfladım. Benim bisiklet kenara gelsin. Traktör geliyor. Aha dayılar da orada bizi mi dövecek acaba? İşte böyle arkadaşlar. Ben şu kenara çekeyim. Çekek. Traktör var. Şu arabada geçsin. Öyle işte arkadaşlar. Ne diyeceğimi tam bilmiyorum. Daha ne diyeyim? İşte öyle. Siz tanıtın. Tanışarız. Tanışarız. Canlı yayın gelir bu arada arkadaşlar. Bu kadar. Biz bayağı gelmedik aslında. Biraz daha gitsem mi ya? Biraz daha gitsem mi diye düşünüyorum. Hadi gidelim ya. Allah'ın izniyle bir şey olmaz. Oh. Hadi bakalım gidelim ya Allah ya bismillah. He arkadaşlar şimdi bir sabah ben yürüyüş yapıyorum nefesim açılsın diye. Bir tane kadına abiyle yani herhalde karı kocalardı.
Koyunlar vardı. Onlar da bizim gibi malcıydı yani. Malcı adam. Kolay gelsin dedik. Eyvallah. Heh. Sağ ol, sağ ol dedi. Şöyle koyunlara baktık. Dön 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 kadın. Koyunlara niyeymiş? Baktım koyunlar geliyor. Dön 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 dön. Sinir oldum. Ondan sonra kadın arkadaşım geldi. Basın şöyle. Şöyle arkadaşlar şöyle. Zeytin bahçesi kimin olduğunu bilmiyorum. Böyle. Arkadaşlar çok konuşamıyorum. Niye? <laughs> İlk yani böyle tek başıma video çekiyorum. Çoban videosu çekiyordum öncelikle. Ona da abim yardım ediyordu. O da benim telefonum vardı, o da kırıldı. Şey oldu. O hesap etti. Yoruldum. Arkadaşlar bisiklet sürmek aslında zayıflatıyor da. Aslında karın kası için bir ya. Çünkü bakın. Şimdi bakın ayağımı çeviriyorum. Hem ayak kası. Aha. Polis mi lan o? Şurada. Ambulans herhalde. Daha fazla gidemem. Bakın. Şurada köpek var. Şurada köpek var. Ondan daha fazla gitmem. Öldüm he. Şimdi arkadaşlar burası ayağımız böyle hareket ettikçe burası sıkışıyor. Hem terliyoruz, hem ciğerimiz açılıyor, hem ayak kası, hem karın kası için yani on numara arkadaşlar. <laughs> Bilgilendir. Bir dakika. Yoruldum. Arkadaşlar uzun zamandır bisiklet sürmüyorum yani olacağı bu. Bu arada arkadaşlar ben İmamoğlu'nda oturuyorum. İmamoğlu'nda oturanlarla bir gün buluşabiliriz takipçilerimizle. Buluşuruz yani, ayıp ediyorsunuz. Evet, ben konuşmayı unuttum. <laughs> Hay. Evet arkadaşlar ikinci dönem de geldi bu arada. Biraz okuldan konuşak. İkinci dönem de geldi vallahi, okul bitti. 7'ye geçeceğim. Siz kaça geçeceksiniz onu söyleyin. Ben 6'ya gidiyordum. Şimdi 7'ye geçeceğim seneye. Karneyi alacağız. Hop ben 7. sınıf. Bu arada arkadaşlar benim belgem onur belgesiydi. Ben Türkçe yüzünden kalıyordum arkadaşlar. Ondan onur belgesi aldı. En akıllılar bendim çünkü. <laughs> En akıllılar bendim. Öyle yani. Siz ne aldınız onu yazın. Ben onur belgesi aldım. İnşallah bu sene takdir. Takdir. Takdir ilahi arkadaşlar, bu arada bursluluk. Bursluluk geliyor arkadaşlar. Bursluluk kazanacağız inşallah. Ben gireceğim. Kazanırım inşallah arkadaşlar vallahi. Arkadaşlar uf. Bulutları göstereyim size. Or gönlüm uyan gönlüm. Acı senin kadehin. Aleykümselam. Arkadaşlar bizim bir tane adam var da. Bulut ne lan öyle kardeş? Döner bıçağı var kardeş. Şöyle arkadaşlar. Ben niye bulutu gösteriyorum? Arkadaşlar şimdi şurada bir güneş olacak. Ne bu resimlik be. Şöyle. Şurası arkadaşlar turuncu olan yer fabrika. Büyük ayçiçeği fabrikası. Hop böyle. <laughs> Ben niye mallaştım ya? Böyle arkadaşlar. Eve gideyim. Evin yolunu tutayım artık. Çünkü bayağı kararmak üzere. Annem merak eder de az önce bir arı gördüm. Şu kadar arı. Bakın şöyle ayçiçeği falan var. Tarlalar böyle arkadaşlar. Hadi geri gidelim ya Allah ya bismillah diyek. Tabana kuvvet. Bu arada arkadaşlar ben yarın boksum var benim, ben video çekemem. Bir güne çekerim ama. Biraz ders çalışırım arkadaşlar. Çünkü ödev var. Yokuş aşağı freni yanlış yere aldım. O sağ kolumda çünkü fren. Ben de Ezan okunuyor. Ben de sağ kolumla tuttum. Fren adı üzerinde tutulmuyor. Arkalarla buluşunca arkadaşlar ön fren dikeceğiz yani. Ön dikeceğiz. Arkadaşlar bu arada boksa gelmek isteyenler yani beleş. Oradaki abiler sağ olsun. Daha doğrusu başkan sağ olsun. Bize beleş hizmet veriyorlar. Bizi geliştiriyorlar arkadaşlar. Ben şu an bayağı geliştim yani. Evde de ben prova yapıyorum arkadaşlar. Malcı olduğumuzdan saman var. <laughs> Samanı doldurdum. Saman doldurdum. Samanı dövüyorum. Öyle. Ben niye her şeyde öyle. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olun şurada. Alttan bakın şurada. Altta. Küçük azıcık kaldır indirin. Videoyu da beğenin yani oradan arayan şöyle beğenin. <sighs> Ya ben niye video çekemiyorum abi? Buna var dediler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açarsanız ilk video attığımda siz haberdar olursunuz. Öyle işte.
Ne diyeyim başka? He arkadaşlar, yarın bu arada video var. PUBG videosu çekerim. ID'lerinizi bırakın. Tamam mı? Aşağı ID'lerinizi bırakın. Yarın ben size dönüş yaparım. TikTok'umu da takip edin arkadaşlar. TikTok'tan da yani takip edin yani. Oradan da mesaj atın yani. Son videomu falan beğenin yani. Yorum atın yani. Ben işte YouTube'da falan geldim değil mi? Ben anlarım yani. Ben zekiyim yani. <laughs> Anlarım yani. Arkadaşlar 29 takipçim var. Bana bir takipçi yükseltin ya. YouTube'a da yeni başladım. Şöyle takip ettiğimden böyle moralim böyle yapsın. <laughs> Öyle işte arkadaşlar. Eve gidelim. Kapanışı da orada yapalım arkadaşlar. Şöyle. O zamana kadar biraz daha konuşalım. Arkadaşlar shorts videoları gelecek. Hadi yatalım. Yatalım mı? Böyle Allahu Ekber diyelim. Arkadaşlar shorts videoları da gelecek. TikTok'a ve ayrıyeten YouTube'a ayrıyeten Instagram'a gelecek. Şöyle yolu çekelim arkadaşlar. Şöyle. Ya adam bak. Şu arkadaşlar şu siyah şey var ya şu. Hadi ellerimizi bırakalım, biraz şov yapalım da. Şunlar var ya, onlar su. Şu otlu yeşil zaten. Kendimi gösterebilir miyim? Gösteremiyorum. Çok hızlandık. Suya şimdi gireceğiz. Üstümüz başımız oturacak. Yarın okul var. O zaten banyo yapacağım. Şöyle yavaş. Heh. Geçti şimdi bir de hızlanması var. Ne güzel yokuş çıkıyor. Öyle işte arkadaşlar. Bugün bu kadardı. Kapanışı burada ben yapayım. Çünkü eve biraz hızlı gitmem lazım. Ondan ayağa kalkacağım. Süremiyorum. Kamera var. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bakalım. Hop. Şöyle. Üstümüz otoban. Bir şey olmaz. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Açıklamadaki TikTok hesabından da beni takip edin. Görüşürüz.